Yahu bırak elleşme. İki günde alırlar boylarının ölçüsünü.
Ne yer ne içerler benim oğlum zeytinyağlısı sofraya oturmaz.
Çok sorumsuz çıktı bu Rıza. Çok sorumsuz çıktı. Aldı başını gitti. Hayır babacığım, şirketin ortağı. Bir imza gerekse ne yapacağız? Nereden bulacağız? Meyhaneleri mi dolaşacağız?
Vallahi babacığım, belki sırası değil ama burada Selahattin yirmi üç yıldır bu şirkete ömrünü vermiş belli bir kimse. Benim beyim neden ortak değil? Benim beyim neden bilfiil ezikleniyor? Hı?
Vallahi <laughs> hay ağzını öpeyim benim canım. Ya öyle bir konuya parmak bastın ki senin o parmağını yerim, senin parmağını yerim.
Tamam da oğlum şimdi Rıza Uyaroğlu'ydu. Sen biraz sivrisin. Bu Cumali ile Reis'le kafalarınız pek uymuyor gibi.
Uysa da uydururuz, uymasa da <laughs> uydururuz. Törpüleriz, gerekirse tornaya sokarız, hallederiz. Babacığım ben görev adamıyım. Ortaklık söz konusuysa gerisi teferruattır.
Tamam tamam düşünüyoruz o işi. Şimdi bakıyoruz tamam.
Vay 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 vay. İki yiğit çıktı meydana, ikisi de birbirinden merdane. İnşaat sektörünün gururu, milli servetimizin yapı taşı, şu genç, dinamik iş gücüne bir bakın yahu, bir bakın. Şimdi Marx ne demiş? Birleşen emekçiler yenilmezler demiş. Bence birleşelim. Bu yolda yoldaş olalım, istersen kardeş olalım. Sen beni destekle, ben de seni destekleyeyim.
E o zaman beni bir destekleyiver. Bak kaç kilo yük, ha?
Merak etme sen. Eşit paylaşımın ayak sesleri duyuluyor. Biz işçi sınıfı olaraktan burjuvaziye karşı birlikte hareket etmeliyiz. Ha Cumali yoldaş?
Neye karşı hareket edeceksin bilmiyorum ama bir hareket et. Çenen çalışacağına elin çalışsın. Ha? Ya bir elini at, gözünü seveyim ya.
Ha, o şekil diyorsun.
Ha?
Ya yok şimdi hava çok sıcak, ben terlemeyeyim ya. Allah diyor. Ya reis, benim dedemin dedesinin halasının oğlu aslen Akçabatlıymış. Ben bunu duydum, uy da uy dedim. Dikkat edersen benim e, ağzım Karadeniz uşaklarına kaçar böyle zaman zaman.
Ne diyorsun ya?
Ya bir hamsi paluyu yapsak da beraber terasta horon tepsek ya. İnsan toprağını çok özlüyor. Hemşerim benim. Hemşeriler ne yaparlar? Birbirlerini kollarlar.
La ilahe illallah. Bu insan nasıl bir insan ya?
Biz Karadenizliler biraz değişik oluruz. Başka bir kafa. Mısır ekmeği kafası. Uy, huy, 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 huy benim canım. Huy benim canımsın sen, huy da benim canımsın, huy da benim canımsın, huy da benim canımsın.
Ya reis, bu adam bu aralar bana soyut olarak duygusal manada bir şey hatırlatıyor. Ne hatırlatıyor? Fırıldak mı desem, topaç mı desem, rüzgar gülü mü desem, eşya mı, hayvan mı?
Vallahi bağda hemşerim. Böyle dilimin ucunda sembolik. Sanki pukalemumu desem, akıntı çağanozu mu desem, poçek yiyen bitki mi desem, ne desem?
Böyle çığırtkan desem değil. Böyle kralın soytarısı desem değil. Reis kafamda sürekli öyle bir resim canlanıyor ki. Değil mi?
Direkt.
Evet, bir hafta oldu Rıza piyasada yok. Evlilik işi de yattı herhalde.
Bundan artık bir şey olmaz babacığım. Allah bilir o çocuk geri dönmez. Geri dönmez. Biz isterseniz hemen o imzayı...
Bak evladım, Gülistan da çok ısrar etti, bu işe niyetlendik. Ama ortaklık ciddi bir iştir biliyorsun.
Evet, size layık olmaya çalışacağım babacığım.
Şimdi ben bu kağıdı imzalayınca Rıza'nın şirketteki payını sana geçirmek suretiyle...
Baba, Elini öpmeye geldik. Çok dalgalandım ama artık durulacağım. Bundan sonra şirket Nur Hayat. Olayım bu.
Yaz sonunu beklemeden yirmi dokuz Haziran'da düğünü yapıyoruz Şehmuz babacığım.
Oo, vallahi bunu beklemiyordum. E, hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Demek geç de olsa akıllar başa geliyor.
Ay Selahattin abi. Ah canım, tabii duygulandı. Çok hassas adam o. Çok hassas bir adam bu. Göstermiyor ama içi yumuşacık.
Çok özledim lan seni Camış, çok özledim lan seni. Sen ne rezillikler yaptın sen ya.
Kuzum benim, kuzum, kuzum.
Ay anası da gelmiş. Gel gel.
Ya Sinan.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.